Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir kafa topu bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım keyfiniz, sağlığınız yerindedir. Bu videoda sizlerle birlikte oyuna en son gelen yeni karakter Wukong karakterini aktifleştireceğiz ve maçlar yapacağız dostlar. Karakterimizi bir inceleyelim. Toplam yüz altmış beş kartımız var. Karakteri aktifleştirebilmemiz için yedi yüz karta ihtiyacımız var dostlar. Toplam yüz yedi gücündeyiz. Evet arkadaşlar, şöyle paketler bölümüne geldik. Wukong paketi yirmi üç tane Wukong paketi veriliyor. iki bin elmas ve dört bin menajer paramız var. Toplam bin elli T L paketimizin fiyatı var. Hemen bu paketi alıp karakterimizi aktifleştireceğiz. Videoya like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın dostlar. Herkese iyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, paketi aldık. İlk paketimizi açıyoruz dostlar. Videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. İlk paketimizi açalım dostlar. Evet, elli Wukong kart, beş daha elli beş kart buradan geldi dostlar. İkinci paketimizi hemen açalım. on kart, sekiz daha on sekiz kart da buradan geldi. Üçüncü paketimizi açıyoruz dostlar. Toplam elli beş kart geldi. Karakteri, karakteri aktifleştirmek için toplam yedi yüz karta ihtiyacımız vardı. elli beş kart daha geldi. Umarım bayağı bir kart verir diye düşünüyorum şu anda. yirmi beş, yedi daha otuz iki kart geldi dostlar. Sizler nasılsınız arkadaşlar? Umarım keyfiniz, sağlığınız yerindedir. Evet, on beş, yirmi bir kart geldi. Karakterimizi bu videoda aktifleştireceğiz ve makroyla maçlar yapacağız dostlar. Yani aktifleştirdikten sonra karakterimiz bayağı güçsüz olacak. Yetenek slotları da olmadığı için dostlar. Umarım yedi yüz kart çıkar yani karakteri aktifleştirmek için. Bakalım toplamda kaç kart gelmiş olacak. Bakalım karakterimizi kaç seviye yapabileceğiz. Evet, oyuna en son gelen yeni karakter Wukong karakteri demiştik dostlar. Hemen şöyle hızlıcana açalım. Karakterimiz etkinliğe verildi. Bugün Cuma günü dostlar, etkinlikler yenilendi. Herkese hayırlı cumalar diliyorum. Evet, şöyle hızlıcana açalım. Kartları şu anda çok az veriyor dostlar. Umarım yüksek kart verir ve karakteri aktifleştiririz. Bayağı bir düşük kartlar verdi.
Evet, on beş, yedi daha geldi. yirmi iki kart geldi. Evet, yüz beş kart geldi. Bakalım karakterimizi kaç seviye yapacağız dostlar. üç yüz dört kartımız şu anda var. Karakterimizi hemen şöyle bir seçelim ve yükseltmeye başlayalım. iki seviye yapmak için bir milyon altın gerekli dostlar. Hemen bir milyon altını veriyoruz ve karakterimizi iki seviye yapıyoruz. Oyuna en son gelen yeni karakter. Evet, şu anda iki seviye yaptık dostlar. iki yüz otuz karta ihtiyacımız var. üç seviye yapabilmek için bizde olan kart sayısı yüz seksen dokuz, kartlarımız yetmiyor. Toplam gücümüz yüz sekiz oldu dostlar. Rakibimiz belli oldu. Canım Katyam geldi. Hoş geldin kardeşim. Kardeşimiz gülüyor. Evet, bayağı bir karakterin, yani rakibin yanında baba oğul gibi kaldık dostlar. <laughs> Bayağı bir güçsüz olduk şu anda. Rakibimize like atıyoruz. Bakalım gol atabilecek miyiz? Evet, şu anda biraz zorlayalım. Rakip bol şanslar diliyor. Kendisine bol şanslar atalım biz de. Kendi kalemize de gol atalım. <laughs> Rakip gülüyor. Geldim abi diyor. Çok güçlüyüm diyor. Zeus karakteriyle buradayım diyor. Hadi bakalım canım Katyam. Rakip dalga geçiyor şu anda. Çok güçsüz olduk. Geldim diyor. Hadi bakalım. Bakalım gol atabilecek miyiz? Zorluyoruz. Abi gol atamıyoruz ki. Bir gol atıp çıkmayı düşünüyorum <laughs> şu anda. Şeref golümüzü atalım abi bakalım. Onu da atamıyoruz. Bayağı bir güçsüz olduk dostlar. Bırak atayım dur. At at kendi kalene at.
Aynen.
Biz atamıyoruz. Gülüyor kardeşimiz. Canım Katyam. Atar mıyız sana şöyle? Abi atamıyoruz ya. Ne oldu böyle? Atamadık. Başaramadık abi olduk. Yani rakiple şu anda baba oğul kutsal ruh adına gibi oldu. Yani evet, on beş tane gol yedik. Kardeşimize bol şanslar diliyorum. Eline sağlık kral. Başaramadık. Karakterimizi yeni aktifleştirdik. O yüzden olmadı. Umarım zamanla karakterimizi yedi seviye yaparız. Kardeşimize bol şanslar diliyorum. Özelsiz oynadı. Casus antrenörü de var kardeşimizin. Evet, kardeşimiz zıplıyor. Biz de zıplayalım. İyi oyundu dileyelim. Abi yetenek güçleri yok ki. Baksana şu boya bak. Boya bak abi.
Rakip dev gibi. Rakibimiz belli oldu. Ezici karakteriyle geldim abi diyor. Hüsnü elli bir otuz bir. Atar mıyız Hüsnü'ye? Bu rakibi zorlamamız lazım diyeceğim de bakalım ne olacak. bir bir yaptık şu anda. Atar mıyız iki sana? ikiyi seversin sen. Ne oldu? Top ışınlandı. Evet. Karakterimizi yeni aktifleştirdik dostlar. Bir like'ınızı alırım. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Atar mıyız? Hadi bakalım. Ezici karakteriyle geldim abi diyor. Yargı için buradayım diyor. bir sıfır yaptık. Rakip özel kullanabilir mi? Bakalım ne yapacağız? Atar mıyız üçü? üçü seversin sen. Hadi bakalım. Maçlarımızı makro ile oynuyoruz dostlar. Rakip mobil zannedersem. Evet, iki iki oldu. Atar mıyız üçü? Kendi kalemize atmamamız lazım. Atar mıyız? Olmadı. Özelimiz patladı. Başaramadık. üç x'imiz var. üç x'imizi attık. Hadi be. Olmadı. beş beş oldu durum. Rakip küfür ediyor. Geldim abi diyor. Hiç sevmedim bu durumu diyor. altı beş oldu. Bakalım ne yapacağız. Evet, yedi altı oldu. Rakibin özelleri fazla abi. Bizde altı tane özel var. O yüzden yedi yedi yaptık. Atar mıyız? Seversin sen. Son dakikalar. Girersin. Hayır girme. Ah be. Abi son saniyede attı ya. Bol şanslar kardeşim. Rakibimiz belli oldu. Zeus karakteriyle geldim abi diyor. Burak Pro kırk yedi. Hoş geldin Burak. Pro'yum abi diyor.
Aynen.
Geldim diyor yargı için. Ben de bir pro oldum abi diyor bu oyunda diyor. Hadi bakalım Burak. bir sıfır yaptık. Atar mıyız ikiye? ikiyi de attık. Çok güzel. Hemen şöyle bir özel açalım. Golümüzü atalım. Atar mıyız? Rakibin üç x'ini patlattık. Güzel. Atar mıyız sekize? sekizi seversin sen. sekizi attık. Güzel. Geldim abi diyor. Pro'yum diyor.
Aynen aynen.
Burak Pro kırk yedi. Hoş geldin kardeşim. Şu an on sıfır yaptık. Güzel gidiyoruz dostlar. Yeni karakterle. Ama rakibimiz bizden güçlü ama çok fazla güçlü değil yani. Bizde de makro olduğu için o yüzden fazla zorlanmadık. Rakibin hala üç özeli var dostlar.
Evet, dört özeli var pardon. ona üç oldu. Geldim abi diyor. Pro'yum diyor. Hadi bakalım pro. Evet, on bire beş yaptı kardeşimiz. on ikiye beş yaptı. Rakibin bayağı bir özeli patladı. Evet, rakip dört parmağa <laughs> geçti. Baktı olmuyor. on ikiye yedi oldu. Korumamız lazım galibiyetimizi. Evet, on ikiye sekiz <laughs> oldu abi. Buradan maçı vermememiz lazım. Yani buradan maçı vermememiz lazım. Hayır. Abi ne oluyor böyle ya? Dur şu klon kaleciyi çalıştıralım abi. Yani rakip bayağı bir farkı kapattı dostlar. At kendi kalene. Çok güzel, çok güzel. Kendi kalene attığın iyi oldu kardeşim. Eline <laughs> sağlık. Rakip bayağı bir farkı kapattı yani. on beşe altı oldu. Şöyle on beşe on iki oldu abi. Vermememiz lazım. Evet, on altıya on iki yaptık. Rakip güzel oynadı yani. Bayağı bir farkı da kapattı. Rakibi tebrik ediyorum. Özelli bir maç oldu. Geldim abi diyor. Pro oldum geldim diyor. Hadi bakalım pro. Pro'ya bol şanslar diliyoruz Burak kardeşimize. Eline sağlık. Ezici karakteriyle geldim abi diyor. Nev X Halo dayı. Hoş geldin kardeşim. Ezici ile geldim diyor. Neverkusen klanından. Neverkusen klanına da sevgi saygı selam olsun. Atar mıyız sana birbiri? Atamadık. Rakibimiz güçlü abi. Özelleri de fazla. Yani biz makro oynasak da olmuyor dostlar. Rakip güçlü olduğu için boyumuz kısa kalıyor. Atar mıyız bir gol? Bir golümüzü attık. Güzel. Farkı evet farkı bire düşürdük. Güzel oldu. Gülüyor kardeşimiz. dört iki yaptık. Abi hiç yetenek slotumuz yok ki. Baksana top hep kendi kalemize giriyor. Atar mıyız? üçü üç seversin sen. Hadi bakalım. Girersin. Girmedi. Olmadı. altı iki oldu şu anda. Rakip dört farka yaptı. Hadi bakalım. Geldim abi diyor. Ezici karakteriyle buradayım diyor. Nev X Halo dayı. Hoş geldin kardeşim. Evet, yedi dört yaptık. Maçlarımızı makro ile oynuyoruz dostlar.
Hadi bakalım beşi atar mıyız? Evet, beşi attık. Güzel. Rakip çok şanslısın diyor. Kardeşim sen, sen şanslısın yani, ben şanslı değilim. Baksana bendeki boya. Herhalde gol attın diyor, öyle diyor. At at kendi kalene at. <laughs> Atar mıyız? Ah be abi ya. Oho, olmadı. Hadi gir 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 gir. Hadi be. Olmadı. Başaramadık.
Neyi başaramadın?
Kratos karakteriyle geldim abi diyor. Mehmet altı yüz on dört üç yüz altmış beş. Hoş geldin kardeşim. Abi rakibin boya baksana ya. Biz bu boyla nasıl yenelim abi rakibi? Geldim abi diyor. Hadi bakalım Kratos var diyor. Gol atamayız biz bu rakibi. Atar mıyız dostlar? Ne diyorsunuz? Şöyle şöyle oynarsak atabiliriz belki. Hadi bakalım. Olur mu böyle gol? Böyle olur mu? Atar mıyız? Rakipten top geçmiyor ki abi. Evet. <laughs> Golümüzü attı, güzel. Bakalım Kratos'u devirebilecek miyiz? üç bir yaptı kardeşimiz. Geldim abi diyor Kratos'ta. Hoş geldin kral. Evet, dört iki oldu. Bakalım ne yapacağız? beş iki oldu. Dostlar bu hafta Türk İş Klan'dayım. Türk İş Klan'daki dostlarıma sevgi saygı selam olsun. Atar mıyız? Olmadı. Abi bir gol atıyorum, fark düşüyor, yine fark çıkıyor ya. Evet. sekiz üç oldu. Gol atamıyoruz abi şu anda. Kilitlendi oyun. Atar mıyız dördüncü golü? Evet, dördü atamadık. Rakibimize bol şanslar dileyelim. İyi oyundu kardeşim. Eline sağlık. Kardeşimiz özel kullanmadı. Bol şanslar kral. Özelsiz bir maç oldu. Rakibimi tebrik ediyorum. Bizim karakterimiz güçsüzdü. Olmadı dostlar. Sağlık olsun. Akıncı Viking karakteriyle geldim abi diyor. Oyuncu dört yüz elli üç yüz otuz iki. Hoş geldin kardeşim. Akıncı ile geldim diyor. Bu rakibi bakalım yenebilecek miyiz? iki sıfır yaptı rakip. altı tane özeli var kardeşimizin. Hadi bakalım oyuncu atar mıyız?
Biraz zorlayalım abi şöyle. Rakip biraz güçlü bizden. Ama tabii ki biraz zorlarsak bir şeyler yaparız diye düşünüyorum. Evet. Durumu üç ikiye düşürdük. Atar mıyız? Evet. üç üç yaptık. Güzel. Özel açalım. Güzel oldu. Hayır. İyi, güzel. Büyük kafa falan açmadı. Geciktim be kardeşim büyük kafa açmak için. Ben buzladığım sırada büyük kafayı açsaydı belki de şey olacaktı yani benim özelimi etkilemiş olacaktı, engellemiş olacaktı. Ben buzladığımda geç kaldı kardeşimiz. üç x'ini de ah be kesemedik. Abi nasıl oldu o top ya? Öyle bir yerde dondurdu ki topu. dokuz dokuz oldu. O kadar farkla öndeydik dostlar. Evet, ona dokuz oldu. Rakip kendi kalesine atmasa atacağımız yoktu yani. Abi içten niye geçiyorsun gözünü seveyim ya. Bakalım kim kazanacak. Hadi bakalım. Geldim abi diyor oyuncu. on bire on oldu dostlar. Abi ya. Klon kaleci <laughs> yaptı. Yani buradan maçı verdik ya. Olmadı, yine başaramadık. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım güzel ve keyifli bir video olmuştur. Bu videoda sizlerle birlikte oyuna en son gelen yeni karakter destansı Wukong karakterini aktifleştirdik ve maçlar yaptık dostlar. Bu tarzda daha fazla kafa topu videoları için videoya like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın dostlar. Destekleriniz gerçekten çok önemli. Oynamamı istediğiniz bir karakter var ise aklınızda onu da yorumlar kısmına yazabilirsiniz dostlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar.